Ne diyoruz her beş öğün kaldırıp en az? Ne diyoruz? Allah'ım yalnız sana iman eder, yalnız senden yardım dilerim. Beni kula kulluk eder duruma düşürme Allah'ım. Kula kulluk eder olmayayım Allah'ım. Beni doğru bildiklerinin yoluna sevk et, yanlış yola sevk etme Allah'ım diyoruz. Şimdi bu imanlı eller, bu imanlı gönüller Allah'a günde beş kez bunun için dua ederken bu memleketin geleceğini, bu memleketin çocuklarımızın geleceğini bir adamın iki dudağı arasına bırakırlar mı? Bir kişinin, bir kişinin, bir kişinin kulu olurlar mı? Allah büyüktür ve Allah bizimledir. Buna inanın, buna inanın. Ne söylerlerse söylesinler, ne yaparlarsa yapsınlar. Bu ülkenin insanını bugünkü demokratik düzenden, çoğulculuktan, bu çok seslilikten, bu güzellikten koparamazlar. Bakın bugün rahmetli Alparslan Türkeş'in ölüm yıldönümü. Onu rahmetli Erbakan hocamızı, Süleyman Demirel'i, rahmetli Bülent Ecevit'i bu meydandan rahmetle anıyoruz. Bakın onlar bu meydanlara geldiler. Sizlerce yüzlerce kez konuştular. Kasabaya yüzlerce kez seslendiler. Ne dediler onlar? Daha çok adalet istiyoruz dediler. Daha çok özgürlük istiyoruz dediler. Daha çok barış istiyoruz dediler. Şimdi bunca mücadeleler, bunca can vermeler, bunca hapis yatmalar, bunca kavgalar, bunca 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 birikmiş olan, saçlarımızın telinde birikmiş olan kavgalar. Her şeyi bir kişiye emanet edelim de o bize efendilik yapsın diye miydi? Biz ulus özgür olsun, vatan özgür olsun, insanlarımız özgür olsun, insanlarımız daha adalet içinde yaşasın, daha çok özgürlük, daha çok barış diyerek çıktık bu yola. Bakın bir sürü şehidi var bu toprakların. Şimdi şuradan İzmir'e girerken Bel Kahve'nin orada bir heykelin önünden geçiyorsunuz. O heykelde, o heykelin dikildiği yerde İzmir'i zapt etmeye, kurtarmaya giden, istiklal için koşturan on bir tane neferin şehit düştüğü yer orası. on bir nefer. İzmir'e ilk girilen yer Bel Kahve'nin orası. O on bir neferin anısına Atatürk diktirmiş o heykeli. O heykelin kaidesine bir şey yazdırmış. Size onu tekrarlayacağım. Sizler de gelip giderken orayı görüyorsunuzdur. Vatan ve namus için şehit düştüler diyor. Vatan ve namus için şehit düştüler. Biz vatan ve namus için şehit düşenleri mezarlarında rahatsız eder miyiz? İşte sorun bu.